Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir ülkede çok güzel, çok büyük bir saray varmış. Bu sarayda çok iyi kalpli, güzel mi güzel bir kraliçe yaşarmış. Kral ve kraliçenin en büyük hayali bir kız çocuklarının olmasıymış. Kraliçe, keşke simsiyah saçlı, pembe yanaklı, bembeyaz tenli bir kızım olsa demiş. Kral, ben de çok istiyorum, dilerim dileğimiz kabul olur demiş. Dilekleri çok geçmeden gerçekleşmiş. Kraliçe bir kız çocuğu dünyaya getirmiş. Tüm saray çok sevinmiş ve herkes çok mutlu olmuş. Diledikleri gibi pembe yanaklı, simsiyah saçlı, bembeyaz tenli bir bebekmiş. Adını Pamuk Prenses koymuşlar. Ama bir gün bu mutluluk bozulmuş. Kraliçe hastalanmış ve dünyaya gözlerini kapamış. Tüm saray halkı ve kral çok üzülmüş. Aradan zaman geçmiş. Kral yalnız olmamak için uzak ülkelerden gelen bir kadınla evlenmiş. Çok güzel bir kadınmış ama kalbi hiç güzel değilmiş. Her zaman çok güzel, en güzel olmayı istermiş. Sihirli bir aynası varmış. Zaman zaman aynasının yanına gider ve dermiş ki, "Ayna ayna, söyle bana, benden daha güzeli var mı bu dünyada?" Ayna cevap vermiş. "Sizden daha güzeli yok kraliçem, en güzel sizsiniz." Aradan yıllar geçmiş. Pamuk Prenses büyümüş. Pamuk Prenses bahçede kuşlarla oynarken babası gelmiş ve onu yanına çağırmış. Kral demiş ki, ben uzun bir yolculuğa çıkacağım. Seninle kraliçe ilgilenecek. Onun sözünden çıkma. Seni çok seviyorum demiş. Pamuk Prenses'e sarılmış ve yola koyulmuş. Pamuk Prenses çok üzülmüş. Çünkü kötü kalpli kraliçe ona hiçbir zaman iyi davranmıyormuş. Kral babası üzülmesin diye ona da söylemiyormuş. Pamuk Prenses saraya dönmüş. Kralın yokluğunda Pamuk Prenses zor günler geçiriyormuş. Kötü kraliçe Pamuk Prenses'in güzelliğini kıskandığı için ona çok kötü davranıyormuş.
"Kraliçem, bahçede kuşlarla oynayabilir miyim?" diye sormuş. Kraliçe, "Hayır, hiçbir yere gidemezsin. Saraydan çıkmanı yasaklıyorum. Şimdi odana git ve beni yalnız bırak," diye cevap vermiş. Pamuk Prenses çok üzülüyormuş dostlarını göremediği için. Akşam olmuş. Kraliçe aynasının yanına gitmiş ve sihirli aynasına yine aynı soruyu sormuş. "Ayna ayna, söyle bana, benden daha güzeli var mı bu dünyada?" "Evet kraliçem, siz çok güzelsiniz ama Pamuk Prenses sizden daha güzel," demiş. Kraliçe çok sinirlenmiş. "Kimse benden daha güzel olamaz. Bu dünyada en güzel ben olmalıyım." Herkes kraliçeden çok korkuyormuş. Ertesi gün kraliçe en güvendiği adamı olan avcıyı yanına çağırmış. "Pamuk Prenses benden daha güzelmiş. Buna izin veremem. Bugün onu ormana götüreceksin ve onun ormanda kaybolmasını sağlayacaksın. Böylece gece olunca vahşi hayvanlar onu yok edebilir," demiş avcı. "Tamam kraliçem, bana güvenebilirsiniz," demiş. Pamuk Prenses'i yanlarına çağırmışlar. Kraliçe Pamuk Prenses'e demiş ki, "Ormanda çok sevdiğim beyaz çiçekler var. Bana onlardan toplamanı istiyorum. Avcı da sana eşlik edecek." Pamuk Prenses gülümseyerek, "Tamam kraliçem, en güzel çiçekleri toplayacağım," demiş iyi kalplilikle. Avcı ve Pamuk Prenses yola çıkmışlar. Ormana vardıklarında Pamuk Prenses çiçek toplamaya başlamış. İki tavşan Pamuk Prenses'in yanına gelmiş. "Siz ne kadar tatlı tavşanlarsınız. Karnınız mı acıktı? Yanımda havuç var, yiyebilirsiniz." Tavşanlar çok mutlu olmuşlar ve havuçları yiyip zıplayarak uzaklaşmışlar. Pamuk Prenses ormanı çok sevmiş. Rengarenk çiçekler, kuşlar, ağaçlar, hepsine hayranlıkla bakmış. Avcı sevgi dolu Pamuk Prenses'e kıyamamış ve onu yedi cücelerin yaşadığı kulübeye yakın bir yere götürmüş. Pamuk Prenses çiçek toplarken gizlice yanından ayrılmış. Bir süre sonra Pamuk Prenses ormanda yalnız kaldığını anlamış. Hava da kararmak üzereymiş. "Hava kararıyor, saraya nasıl döneceğim şimdi? Yolu bilmiyorum ki, karnım da çok acıktı." O sırada ormanda yardım ettiği iki tavşan yanına gelmiş ve Pamuk Prenses'i yedi cücelerin evine götürmüş.
Pamuk Prenses karşısında gördüğü kulübeye çok şaşırmış. Minicik bir kulübeymiş. Acaba kim yaşıyor bu minik kulübede? Belki yiyecekleri vardır. Belki sarayın yolunu biliyorlardır, demiş. Kapıyı çalmış. Kimse yok mu? Merhaba. Biraz beklemiş, ses gelmemiş. Kapıya dokununca kapı açılmış. Pamuk Prenses içeri girmiş. İçeride kimse yokmuş. Minicik bir masa, minicik sandalyeler ve minik yatakları görmüş. Çok acıkmış. Ocağı yakmış, yemek pişirmiş ve yemiş. Biraz evi temizlemiş ve uykusu gelmiş. Gördüğü minik yatakların üzerine uzanmış ve hemen uykuya dalmış. O sırada avcı kraliçenin yanına gelmiş. Dediğiniz gibi onu ormanda bıraktım, sabaha kadar hayatta kalamaz, demiş. Kraliçe kahkaha atmış. Ha ha ha, artık bu dünyada en güzel benim, demiş. Avcı cücelerin Pamuk Prensesi koruyacaklarını umuyormuş içinden. Hava tamamen kararmış. Yıldızlar gökyüzünde parlıyormuş ve ormanda şarkı sesi duyulmuş. Biz tam yedi cüceyiz, on dört kollu bir deviz. Biz tam yedi cüceyiz, on dört kollu bir deviz. Var mı bize yan bakan, hey yan bakan, hey yan bakan. Var mı bize yan bakan, hey yan bakan, hey yan bakan. Gelenler ormanda odunculuk yapan yedi cücelermiş. Uykucu, bilgin, meraklı, utangaç, sakar, öfkeli ve neşeli. Eve geldiklerinde çok şaşırmışlar. Ev tertemizmiş ve mis gibi yemek kokuları geliyormuş. Kim olduğunu anlamak için odalarına gitmişler. Bir bakmışlar ki çok güzel bir kız cücelerin yataklarında uyuyormuş. Utangaç, ne güzel bir kız, hem de iyi kalpli, demiş. Sakar cüce, hem de çok becerikli. Bakın evimiz tertemiz. Peki kim bu kız, demiş meraklı cüce. Konuşma seslerine uyanmış Pamuk Prenses, cüceleri yanında görünce. Merhaba, lütfen bana kızmayın, ormanda kayboldum. Çok acıktım ve çok yorgundum. Bilgin cüce, peki sen kimsin? Nereden geldin? Pamuk Prenses cevap vermiş. Ben Pamuk Prenses'im, sarayda yaşıyorum. Öfkeli cüce kaşlarını çatmış. Pamuk Prenses mi? Bugün duydum. Kraliçe senin yaşamanı istemiyormuş. Çok kötü kalpli bu kraliçe.
İyi ki bizi buldun, geldiğin için çok sevindim. Hep bizimle yaşayabilirsin, demiş neşeli cüce gülümseyerek. Bilgin, evet Pamuk Prenses, artık saraya dönemezsin. Burada kalırsan biz seni koruruz, demiş. Ah, çok uykum geldi. Haydi uyuyalım, demiş bizim uykucu. Sabah olmuş, yedi cüceler ve Pamuk Prenses uyanmış. Ormana odun kesmek için yola çıkmışlar. Bilgin cüce, sakın biz yokken kapıyı kimseye açma, tanımadığın kimseyle konuşma, demiş Pamuk Prenses'e. Tamam, çok dikkatli olurum. Akşama size güzel yemekler yapacağım. Yedi cüceler çok mutlu bir şekilde ormana doğru yola koyulmuşlar. O sırada kraliçe çok mutluymuş. Artık pre- Pamuk Prenses yokmuş. Ne güzel bir gün. Aynama gidip en güzel kimmiş kulaklarımla duymalıyım. Ayna ayna söyle bana, benden daha güzeli var mı bu dünyada? Siz çok güzelsiniz kraliçem ama sizden daha güzel biri var. Kraliçe öfkelenmiş. Kim benden daha güzel olabilir? Ayna cevap vermiş. Pamuk Prenses sizden daha güzel kraliçem. Bu nasıl olur? O artık yaşamıyor. Ayna demiş ki, Pamuk Prenses yaşıyor ormanda yedi cücelerin yanında. Kraliçe hemen kötü bir plan yapmış aklından ve odasına gitmiş. Bir süre sonra yaşlı bir kadın kılığında bir sepet elma ile saraydan ayrılmış. Yedi cücelerin ormandaki evini bulup Pamuk Prenses'e büyülü elmayı vermek ve onun sonsuza kadar uyumasını sağlamak istiyormuş. Bir süre sonra cücelerin kulübesini bulmuş ve kapıyı çalmış. Pamuk Prenses yaşlı, fakir kadını görünce ona acımış ve kapının önüne çıkmış. Merhaba güzel kızım, çok yorgunum, çok açım. Biraz dinlenip bir şeyler yiyebilir miyim? Pamuk Prenses yedi cücelerin söylediklerini düşünmüş ama bu yaşlı kadından bir zarar gelmeyeceğini düşünerek yaşlı kadına yemek vermiş. Yemek çok güzeldi ama sana verecek param yok. Çok güzel elmalar topladım, sana bir tane vereyim mi? Pamuk Prenses olacaklardan habersiz yaşlı kadına teşekkür ederek parlak ve güzel elmalardan birini kabul etmiş.
Yaşlı kadın kılığına giren kötü kraliçe, "Haydi ısır elmayı, bak çok güzel, çok lezzetli," diyerek Pamuk Prenses'e elmadan bir ısırık aldırtmış. Elmayı ısıran Pamuk Prenses oracıkta yere düşmüş ve sonsuz bir uykuya dalmış. Kraliçe, "Ha ha ha, seni kandırdım. Artık sonsuza kadar uyuyacaksın ve artık bu dünyada en güzel benim," demiş ve sarayına dönmüş. Akşam olmuş ve yedi cüceler eve dönmüşler. Bir de bakmışlar ki Pamuk Prenses yerde hareketsiz yatıyormuş. Cüceler çok üzülmüş. Bilgin yerdeki elmayı görmüş. Bunu kötü kalpli kraliçe yapmış olmalı, bu bir büyü, demiş. Uyuyan prensesi nasıl uyandıracaklarını bilmiyorlarmış. Sabaha kadar başında beklemişler. Çok, çok üzgünlermiş. Sabah olunca prenses için cam bir fanus yapmışlar ve prensesi içine koymuşlar. Ormandaki tüm canlılar Pamuk Prenses'i görmüş ve hepsi yasa boğulmuş. Pamuk Prenses tüm güzelliğiyle göz kamaştırıyormuş ama sonsuz bir uykudaymış. Aradan günler geçmiş, uzak ülkelerden gelen bir prens, ormandan geçerken cam fanusun içinde yatan Pamuk Prenses'i görmüş ve ona bir görüşte aşık olmuş. Ne güzel bir kız, bembeyaz tenli, simsiyah saçlı. Ona ne oldu acaba, demiş ve çok üzülmüş. Cüceler gelmiş. Sen de kimsin, demiş meraklı. Ben bir prensim, buradan geçiyordum. Kim bu güzel kız? Neden uyuyor? Neden uyanmıyor? Bilgin demiş ki, o Pamuk Prenses, kötü kraliçe ona büyü yaptı. Artık sonsuza kadar uyuyacak. Prens daha yakından bakmak için fanusu kaldırmış. Prensesin saçını okşamış ve yanağına bir öpücük kondurmuş. Bir sessizlik olmuş ve o sırada Pamuk Prenses gözlerini açmış. Yakışıklı prensi gören Pamuk Prenses de prense hemen aşık olmuş. Gerçek aşk tüm kötü büyüleri bozarmış. Gerçek sevgiye hiçbir kötülük dokunamazmış.
Pamuk Prenses'in uyandığını gören herkes çok sevinmiş. Pamuk Prenses olanları anlatmış. Yaşlı bir kadın geldi, ona yemek verdim. O da bana elma verdi. Elmayı ısırdım ve sonra bayılmışım. Prens, saraya dönmeliyiz. Herkes senin iyi olduğunu görmeli, demiş. Prensle beraber saraya doğru yola çıkmışlar. Yedi cücelere de yakında görüşürüz demişler. O sırada kral babası hiçbir şeyden habersiz saraya dönmüş. Kraliçe krala Pamuk Prenses'in kaybolduğunu ve onu bulamadıklarını söylemiş. Kral bir daha kızını göremeyeceğini düşünmüş, çok üzülmüş. Kısa bir süre sonra Pamuk Prenses ve Prens saraya gelmişler. Kraliçe gözlerine inanamamış. Sana büyü yapmıştım. Sen nasıl uyandın? Kral duyduklarına şaşırmış ve Pamuk Prenses'e sormuş. Pamuk Prenses başından geçenleri uzun uzun anlatmış krala. Kral kızına sarılmış, prense teşekkür etmiş ve kraliçeye dönüp demiş ki, "Kızımı sana emanet etmiştim, artık seni bu ülkede istemiyorum," demiş ve kraliçeyi ülkeden kovmuş. Prens ve prenses evlenmeye karar vermiş. Tüm dostlarını saraya çağırmışlar. Günlerce, günlerce kutlamalar yapılmış. Pamuk Prenses, Prens, Kral Babası ve Yedi Cüceler dostlarıyla uzun yıllar çok mutlu yaşamış. Bu masal da burada bitmiş.